Merhaba. Bugün yaşadığımız bir olay üzerine ekran maruziyetlerine şöyle yeniden bir döneyim <laughs> dedim. Bıktım bu konuyu konuşmaktan ama gene konuşmak zorunda kalacağım. Şöyle ki, ekranın ne olduğu konusunda kafa karışıklığı var. Ekran maruziyetinin ne olduğu konusunda kafa karışıklığı var. Bir telefon konuşması, randevu almaya çalışıyor. Ama işte çocuğumuzda ekran yok diyor. Ama işte gelişim geriliği var, konuşma problemi var, işte atipik davranışları var, göz teması yok, seslerine bakmıyor, komut almıyor, bunların hepsi var. İşte sekreterimle konuşuyor, sekreterim de diyor ki yani ekran maruziyeti yoksa biz bu vakaları almıyoruz. Fakat kadıncağız ısrar ediyor, gelmek istiyor. Ben de o arada işte telefonu aldım ve ona sordum. Dedim ki nasıl yok ekran? Yani hiç mi görmüyor? Evinizde televizyon mu? Yok, televizyon var ama biz onu açmıyoruz. Peki televizyon açık mı? Evet, sabahtan akşama kadar açık. Siz çocuğa ekranı vermiyor olabilirsiniz. Ama televizyonunuz evde bütün gün açıksa maruziyet vardır. Burada kendinizi kandırırsınız. Dersiniz ki hayır ya ben kendim izliyorum, bakmıyor. Özellikle maçlarda falan çok söylüyor babalar bunları. Çocuk bu maç olduğu anlarda ya da işte televizyondaki kadın programı <laughs> olduğu dönemde ona bakmaz zaten. Ama her reklam jingle'ı çıktığında televizyonun önüne gelir. Dolayısıyla da o da bir maruziyettir ve ciddi bir maruziyettir. Siz her şeyi yolunda yapın. Her şeyi iyi yapın. Çocuğunuzla oyunda oynayın, vakit de ayırın. Ama ekran evde devamlı açık. O kadar çok reklama maruz kalır ki hızlandırır. Çocuk hızlandığında da dikkat süresi azalır. Öğrenmesi yavaşlar. Her halükarda şeye neden olur. Gelişim geriliğine neden olur. Bunu kendi ailemde yaşamıştım. Bir aile büyüğüne ispat edebilmek için sabah 8 ile 18 arasında 10 saat kadar televizyon seyrettim ben. Hayatımın en uzun süresiydi ve müthiş bir eziyetti. Kulaklık kulağımda. Bütün reklamları dakikasını saydım ve toplamda 4 saat, 10 saat içinde 4 saatten fazla reklam vardı. Gün içinde 4 saatten fazla reklamı izleyen çocukta hızlanma olur. Dolayısıyla da tekrar bir ekran maruziyetinin ne olduğunu hatırlatmak istiyorum. Benim gözlemim iki çeşit ekran maruziyeti var. Biri aktif, biri pasif maruziyet. Pasif maruziyetler daha hafif seyrediyor. Daha çok dikkat eksikliği ve hızlanma şeklinde gidiyor. Dikkat süresinin kısalması, hızlanma, konuşmanın gerilemesi gibi. Ama sosyal ilişkide çok ciddi bir sorun olmuyor bu çocuklarda. Aile ekranı açık bırakıyor. Kendi izliyor ve çocuğun Kendi izlediği sırada bakmadığını düşünüyor. Ama beyni şeyi algılamıyor. Her reklama gelip bakıyor. Mümkün değil bakmamız. Her çocuk reklam cıngılı çıktığında gelip ekrana bakar. Bunu görmüyorlar. Buraya körler. Çünkü ne var? No, ben izliyorum. Onu açmıyorum ki. Onu yani ciddi ciddi burada hani çabaladım ben. Ben çocuğumu ekransız büyüttüm diye gelen var. Çok hızlı çocuk. Nasıl yani diyorum ya, bu ekransız olamaz. Çok hızlı. Tam ilişki kuruyor ondan sonra ama komutları çok algılayamıyor. İşte çok hızlı, konuşması biraz bla bla. Mümkün değil, ekran var biliyorum ama hayır diyor, ben ekran vermiyorum. Soruyorsun, evde şey açık. <laughs> Televizyon açık. Bu yüzden sınıflandırmaya devam. Bir aktif bir de pasif gözlemlediğim. Pasif olan da anne baba izliyor ama o televizyon çok uzun saatler açık kalıyor. Genelde bu ailelerde evde ses olsun diye televizyonun açılması gibi bir şey söz konusu. İzleseler de izlemeseler de o televizyon o evde açık. Bunlar da özellikle çocuğa çizgi film açmıyorlar, şey yapmıyorlar ama reklamlarda çocuğun verdiği tepkileri göz ardı ediyorlar. Bu yüzden de ekran yok diye söylüyorlar size ama aslında var. Diğer olanı ise aktif maruziyet. Burada çok ciddi anlamda çocuğun kendi iradesine bırakılıyor. Ve ucu bucağı yok. Çok uzun saatler boyunca ekran başında kalıyor bu çocuklar. Ve ekranda bu tipte aktif olan da genelde tablet ve telefon oluyor. Mesela bir ailede bana şey demişti. YouTube Kids izliyor sadece. Sınırlı bir şey izliyor. YouTube Kids dediğiniz şeyde siz yeterince algoritmayı zorlarsanız korku içeriklerine, hatta uygunsuz içeriklere kadar ulaşabiliyorsunuz. Bunu bir kere denedim ben. Algoritmayı atlatabiliyorsunuz. Yani YouTube Kids'teki sınırlamalar sizin çocuğunuzu korumaz. Ben şeyleri, bu siren kafa, acayip yüzlü bazı şeyler var. Korku videolarına o kadar çabuk ulaşıyorum ki böyle 10 dakikamı bile almıyor. Dolayısıyla orası da masum bir içerik değil. Böyle düşünmeyin. Ve kontrolsüz olan çocuklarda nereye gideceklerini bilemezsiniz. Bu aktif maruziyeti olan çocuklarda gece ağlayarak kalkmalar çok fazla. Muhtemelen izledikleri içeriklerin kontrolsüz olmasından artık neye ulaşıyorlarsa, uyku bozuklukları olan çocuklarda ekranda varsa çok iyi takip edin. Ekranı kesin, daha doğrusu takip etmeyin, ekranı kesin. Uyku bozukluğu da yapıyor. Bunu unutmayın. Ekran maruziyeti ciddi uyku bozukluğu da yapar. Demek ki ekransız bir hayat kurmak demek çocuğa aslında bütün ailenin ekransız bir hayata adım atması demek. Tabii ki %100 demiyoruz size ama ne bileyim, çocuk yattıktan sonra birlikte bir film izlersiniz karı koca. Tamam, itirazımız yok buna.
Tabii ki tercihimiz sohbet etmeniz, birbirinizle ilgilenmeniz ama tamamen hayatınızdan çıkarmayın, olur. Yani televizyon evde kalsın ya da işte telefonunuza bakın ama sınırlandırın. Bizim gözlemimiz şudur ki ekran maruziyeti olan çocukların %99'unda anne babanın ekran bağımlılığı var. Bu yüzden kendinizi de bir check etmenizi öneririz. Lütfen evlerinizdeki televizyonu kapatmayı ihmal etmeyin. Yani onun devamlı açık olması hem sizin beyniniz için iyi değil hem de çocuklarınızın beyni için. Yani çocuğuma ben ekran vermiyorum dediğinizde evdeki televizyonun da kapalı olması gerekiyor. Çocuğa tablet, telefon vermiyorum diye, ekran vermiyorum diye düşünüyorsanız çok yanılıyorsunuz. Hoşça kalın.